Sevgili çocuklar, bu dersimizde bölme işlemi nasıl yapılmalı sorusunun cevabını aramaya devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde bölme işleminin temel elemanlarını tanımıştık ve bölme işleminin derinlemesine incelemiştik. Şimdiki dersimizde ise bölme işlemi nasıl yapılır sorusunun cevabını bulmak için bölme işlemi ile ilgili bol bol alıştırmalar yapacağız. Yine mi matematikten yeniden matematiğe doğru yolculuğumuz başlıyor. Bekleyen kalmasın. Aşağıda verilen kırk iki kalemi üç gruba ayırınız diyor. Çocuklar, buradaki kırk iki kalem nedir? Benim bölünen kalemimdir. kırk iki tane kalemimiz neymiş? Bölünen kalemmiş. kırk ikiyi bölünenin olduğu yere yazıyoruz. Peki bu kırk iki kaça ayrılmıştır? üçe ayrılmıştır. Bu üç kırk ikiyi ne yapmıştır? Bölmüştür. Bölen sayımız ise üçtür. Şimdi kırk ikiyi üçe ayırdık. üç gruba ayırdık. Her bir grubumuzu görelim. Birinci grubumuz, ikinci grubumuz ve üçüncü grubumuz. Her bir grubun karşısına isimlerini de yazıyorum. Burada dördün içerisinde kaç tane üç var diye soracağız. dördün içinde kaç tane üç vardır diye sorduğumuzda buradaki dört normal bir dört mü? Hayır. Buradaki dört nedir çocuklar? Onluktur. Çünkü iki birler basamağında, dört ise onlar basamağındadır. Evet, dört tane onluğun içerisinde kaç tane üç vardır? Bakalım. Bir tane üç varmış. bir kere üç, üç. Evet, dördün içerisinde üç, bir tane üç olabilir. Devam edelim. Her bir bölmemize birer tane onluk gönderiyoruz. Peki, yaptığımız işlemi şimdi her bir gruba birer tane onluk gönderiyoruz. Şimdi işlemimizi yapalım. bir kere üç, üç. dörtten üç çıktı mı? bir. Bakın buradaki bir tek başına birdir artık. birin içerisinde ise üç yoktur. Zaten burada bir tane kalemim yok. E şimdi kaç oldu çocuklar? on iki oldu. Bakın buradaki kalem sayısını gösteriyor. on ikinin içerisinde üç kaç tanedir çocuklar? Bakalım dört taneymiş. Evet, ne olacak o zaman? Her bir gruba dörder tane kalem gidecek. Birinci grubumuza gitti. İkinci grubumuza dört kalem gitti. Üçüncü grubumuza dört kalemimiz gitti. İşlemimizi yapalım. dört kere üç, on iki. on ikiden on iki çıktı mı da sıfır kalır. Evet, diğer sorumuza geçelim. yirmi dört elmayı iki gruba ayırınız diyor. Burada bulunan yirmi dört elma nedir çocuklar? Bölünen elmamızdır. yirmi dört elma ne olmuştur çocuklar? Bölünmüştür. O zaman yirmi dördü biz nereye yazıyoruz? Bölünenin olduğu yere yazıyoruz. yirmi dördü bölen kimdir? ikidir. iki yirmi dördü kaça bölmüş? Şak diye ikiye bölmüş. O zaman ikiyi de bölen kısmına yazıyoruz. Biz bir önceki derslerimizde de hatırlatmıştık size. Bölme işlemine nereden başlıyorduk? En büyük basamaktan başlıyoruz. Bu En büyük basamaktan başlanır. Bu birler basamağı ise birler basamağından, onlar basamağı en büyükse onlar basamağından, yüzler basamağı en büyükse yüzler basamağından ve bu şekilde devam eder çocuklar. Şimdi soruyoruz. ikinin içerisinde iki var mıdır? Burada iki nedir aslında? Bir onluktur. iki onluğun içerisinde iki var mıdır? Evet, bir kere vardır. bir kere iki, ikidir. Ve her grubumuza, iki grubumuza da birer tane onluğumuz geldi. Şimdi işlemimizi yapalım. bir kere iki, iki. ikiden iki çıktı mı sıfır. sıfırın içerisinde iki var mı? Hayır. O zaman ne oluyor? dört oradan ben aşağı geleceğim, ben aşağı geleceğim diye bekliyor. dört aşağıya gelsin. dördün içerisinde iki var mı? Var. Bu dört peki hangi dörttür? Bu dört karşıda bulunan dört tane elmamızdır çocuklar. dördün içerisinde iki kaç tane vardır? iki tane vardır. İşte dördü, dört tane elmamızı dağıtalım. dördün içerisinde iki kaç tane vardır? iki tane vardır. dört tane elmamızı dağıtalım. iki ve iki. iki işlemimizi yapalım şu anda. iki kere iki kaçtır? dörttür. dörtten dört çıktı mı kaç kalır çocuklar? sıfır kalır. Demek ki bizim her bir bölümümüzün içerisinde kaç tane elmamız varmış çocuklar? on iki tane elmamız varmış. Demek ki sonucumuz ne çıktı? on iki olarak bulduk. Kalanımız var mı? Hayır. Hiçbir kalanımız yok. Burada da ise biz e, beraberce şunu yapacağız. Bölme işlemlerini yapacağız. Bölme işlemlerini yaptıktan sonra her birinin bölünenini, böleni, bölümü ve kalanı yazacağız. Daha sonra da sağlamasını yapacağız. Şimdi yirmi sekizin içerisinde üç. Önce bakacağız çocuklar. Büyük basamaktan başlıyorduk. ikinin içerisinde üç var mıdır acaba? Hayır. O zaman ne yapacağız? yirmi sekizin içerisinde üç kaç tane vardır diye bakacağız. Bakın çocuklar, bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Eğer e, bölme işleminde daha yeniyseniz, bölme işlemini ikinci sınıfsanız böyle devam edebilirsiniz modelleme ile. Eğer devam edemiyorsanız, üçüncü sınıfsanız bile bu çizeceğim yöntemle devam edebilirsiniz. Ama bu işin aslı üçleri çarpım tablosunu çok iyi bilmeniz gerekir. Yani bir kere üçün üç olduğunu, iki kere üçün altı olduğunu, üç kere üçün dokuz olduğunu, dört kere üçün on iki olduğunu, beş kere üçün on beş olduğunu, altı kere üçün on sekiz olduğunu, yedi kere üçün yirmi bir olduğunu, sekiz kere üçün yirmi dört olduğunu, dokuz kere üçün yirmi yedi olduğunu, on kere üçün ise şurayı silelim.
on kere üçün ise kaç olduğunu bilmemiz gerekir. otuz olduğunu bilmemiz gerekir. Şimdi bakın yirmi sekiz en yakın olan ne? yirmi dört. Bir kere e, çocuklar şu olamaz. Bizim e, kalan kısmımız, kalan kısmımız bölenden küçük, bölenden büyük olamaz. O zaman neye bakacağız? yirmi yediye bakacağız. Kaçla kaçı çarptığımızda yirmi yedi oldu? Biz dokuz ile üçü çarptığımızda yirmi yedi oldu. yirmi yedi yirmi sekize çok yakındır. O zaman buraya yazmamız gereken sayı dokuzdur. dokuz kere üç yirmi yedidir. Evet. sekizden yedi çıktı mı bir. ikiden iki çıktı mı sıfır. Evet, kalanımız da bir oluyor. Şimdi bölünenim sayımız yirmi sekizdir. Bölen sayımız üçtür. Bölümümüz dokuzdur. Gördüğünüz gibi kalanımız da birdir. Bu kalan hiçbir zaman bölenden büyük olamaz. Buraya yazalım. Kalan bölene peki eşit olabilir mi? Hayır. Eşit ve eşit veya büyük ne, olam ne olamaz bu çocuklar? Olamaz. Evet çocuklar, burada da bakın şunu, bunu anladık. yirmi sekizi üçe böldüğümüzde demek ki bizim öncelikle çarpım tablosunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Yani çarpım tablosunu da bilemiyorsunuz ve çözmeniz gerekiyor. Yani şunu yapabilirsiniz. Çok e, uzun bir yöntemdir. yirmi sekiz tane çubuk çizmeniz gerekecek. Üçerli üçerli yapın çocuklar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın bunları da belli bir düzen içerisinde yapın. Mesela dörde bölseniz dörderli dörderli yapın. üçe böldüğünüzde üçerli üçerli yapın. Kaç oldu? on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Bakın bir burada. Şimdi bunları ne yapacağız çocuklar? Biz e, yirmi yedi üçerli yirmi yedinin içerisinde kaç tane üç var onu sayacağız. bir tane üç, iki tane üç, üç tane üç, dört tane, beş tane üç, altı tane üç, yedi tane üç, sekiz tane üç, dokuz tane üçe geldik çocuklar bakın. dokuz tane üç var. Gördünüz mü? dokuz kere üç yirmi yedi. Kalanımız da ne çocuklar? bir. O kalan da burada bak. Görüyor musunuz? Hop. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi bakın biz modelleme ile ne kadar basit çözebiliyoruz. Ama modelleme işte işimizi uğraştır, zorlaştırıyor birazcık daha. Yani basit çözüyoruz derken şunu demek istiyorum. Modelleme ile bir işlemin nasıl olduğunu, ne olduğunu temel mantığını anlayabiliyoruz. Ama her zaman da modellemeye baş vuramayız çocuklar. Bundan dolayı yapmamız gereken şey çarpım tablosunu bir kere ezberleyeceğiz. Bir kere ezberlediğinizde zaten bir daha unutmazsınız. Evet, devam edelim. elli sekizi beşe bölelim.
Özür dilerim. Niye unuttuk biz çocuklar? Sağlamasını unuttuk. Pekala, sağlamasını elli sekizi beşe böldüğümüzde yapalım. elli sekizi beşe bölelim çocuklar. Öncelikle nereden başlıyorduk biz? Hemen yazalım. En büyük basamaktan başlanır. Demek ki bölme işlemi yaparken ne yapıyormuşuz? En büyük basamaktan başlıyormuşuz. En büyük basamak beş mi sekiz mi? Tabii ki de beş. sekiz birler basamağında, beş onlar basamağında. beşin içerisinde beş kaç tane? Aslında biz neyi soruyoruz? ellinin içerisinde beş kaç tanedir? Evet, ellinin içerisinde beş kaç tane çocuklar? Bir tane, yani beşin içerisinde beş diyoruz. Bir tane. Aslında on tane. ellinin içerisinde beş on tane. on kere beş elli. beşten beş çıktığımız sıfır. sekiz hop aşağıya iniyor. sekizin içerisinde beş kaç tane? sekizin içerisinde beş bildiğiniz gibi kaç tane çocuklar bakalım. Bakalım mı? Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beşli yaptım. altı, yedi, sekiz. Bu sekiz tane çubuğum var. beş kaç tane çocuklar burada? bir tane. bir kere beş, beş. Çıkartalım. sekizden beş çıktı mı üç. sıfır da aşağıya iner. Kalanımız kalan üç. Yazalım. Böl, bölünen elli sekiz. Bölen beş. Bölüm on bir. Kalan üç. Evet, sağlaması çocuklar şu şekilde oluyor. Sağlamasını yaparken öncelikle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bölen ile bölümü çarpıyoruz. Bölenimiz kaç? Bölüm, bölümümüz on bir. Bölenimiz kaç? beş. beş ile on biri çarpıyoruz. beş kere bir beş. beş kere bir beş. elli beş. Daha sonra bu elli beş ile kalanı topluyoruz. elli beş ile kalanı da topladığımızda ne olur çocuklar? beş, üç daha sekiz. beş aşağı iner elli sekiz. Evet, elli sekiz sonucuna ulaştık. Ne yaptık çocuklar? Bölen ile bölümü çarptık. Kalanı topladık. Bakın sırayla gidiyor. İkisini çarpıyoruz. Tamam mı? Şöyle yapalım. Ne yapıyormuş çocuklar? İkisini çarpıyoruz. Kalanını da topluyoruz. Önce çarpma. İkisi yakın olduğu için birbirine çarpılıyorlar. Çarpışıyorlar. Ve diğeri de ne yapıyor? Kalan da onları topluyor. Tamam mı? Böyle düşünebilirsiniz. Böyle bir mantık kurdum. Kendi kendime. Evet, yetmiş sekizi altıya bölelim. Bunlar aslında siz kendiniz yapın. Daha sonra karşılaştırın. Bakın nereden başladık çocuklar? Her zaman için en büyük nereden başlıyormuşuz? En büyük basamaktan Başlanır. yedinin içerisinde altı kaç tane var çocuklar? Bir kere. bir kere altı altı. yediden altı çıktığında bir. birin içerisinde altı var mı? Hayır. birin içerisinde en fazla bir olabilir. Evet, o zaman ne yapıyoruz? sekiz aşağıya gelmesini rica ediyoruz. Aşağı iniyor. Sayımız ne oldu çocuklar? bir iken on sekiz oldu. Aslında bakın bu bir değildi zaten, ondu. Çünkü biz ne yapmıştık? yedinin içerisinde altı var mı derken aslında yetmişin içerisinde altı var mıdır diye sorduk. Orada ne dedi? bir tanedir. bir tane değil aslında. Bu on tane. Çünkü burası da onlar basamağıdır. on kere altı aslında nedir? altmıştır. Bakın yediden altı çıktı mı? bir yani on. sekizden sıfır çıktı mı? sekiz. Gördünüz mü? on sekiz. Bundan dolayı on sekiz. Ha, bu sıfır yazılmıyor çocuklar. Bunu yazmayalım. Kafanız karışmasın. Şimdi sayımız on sekiz oldu. on sekizin içerisinde altı kaç tane var? Çarpım tablosunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. üç kere var. üç kere altı on sekiz. Bakın burada zaten bakın çarpma var bir. Sağlamasını yaparken dikkat edin bakın. Hep burada çarpıyorum. Evet. on sekizden on sekiz çıktığında da burada çok uğraşmayalım. Sıfırdır. Bölünen sayımız yetmiş sekiz. Bölen sayımız altı. Bölümümüz on üç. Kalanımız sıfır. Sağlamasını yapalım. Bakın bölen de bölümü çarpıyorduk. Unutmayın. on üç ile altıyı çarpıyorum. altı kere üç on sekiz. on sekizin sekizi elde var. bir. altı kere bir altı. bir de elde yedi. yetmiş sekiz. Kalanımız var mıydı? Yoktu. sıfırdı. Toplamaya gerek var mı? Yok aslında. yetmişte sıfırla topladığımızda, yetmiş sekizde sıfırla topladığımızda yetmiş sekiz sonucuna ulaşırız. Bakın ikisi zaten burada hep çarpma yapıyorum. Aklınız oradan gelsin. Burada bir çarpma yapıyorum. Yakın birbirine bir de. Yakınken çarpılıyorlar birbirlerine. Ve burası da topluyoruz. Tamam. Yani koridorda koşuyor bunlar. Koşarken yakın oldukları için çarpılıyorlar birbirlerine diye düşünebiliriz. yetmiş beşi dörde bölelim. Çocuklar bakın yedinin içerisinde dört. Kaç tane var? yedinin içerisinde dört bir kere var. bir kere dört dört. yediden dört çıktı mı üç. beşimiz aşağı iner otuz beş. otuz beş özür dilerim. Çok pardon. yetmiş beşi dörde bölelim. yedinin içerisinde dört bir kere. bir kere dört dört. yediden dört çıktı mı üç. üçün içerisinde dört var mı? üçün içerisinde en fazla üç olabilir. Evet. Bu zaten bakın şuna da dikkat edin. Kalanın alabileceği en büyük değer zaten burada üçtür çocuklar. Onu da unutmayın. dördü alamazlar. Kalanın alabileceği en büyük değer burada da üçtür. Onun da üç olduğunu görüyorsunuz. beş aşağı iner. otuz beşin içerisinde dört kaç tanedir? Çarpım tablosunu bileceğiz çocuklar. sekiz tanedir. sekiz kere dört otuz ikidir.
dokuz niye yazmadım? Çünkü dokuz kere dört otuz altıdır. otuz altı olduğu zaman otuz beş, otuz altıyı otuz beşten çıkartamam. beşten iki çıktı mı üç, üçten üç çıktı mı sıfır. Şimdi buradaki bölünen sayımız kaçtır bizim? yetmiş beş. Bölen sayımız dört. Bölümümüz on sekiz. Kalanımız ise gördüğünüz gibi üç. Sağlamasını yapalım. Yakındı birbirlerine. Koridorda yakın oldukları için ne yapıyorlar? Koşarsınız, çarpılırsınız. Çünkü çok yakınsınız. Kalanla mı çarpılacaksınız? Kalan çok uzakta sizi görüyor. Hemen geliyor, ayağa kaldırıyor. Sizi bir toparlıyor. Topluyor. Unutmayın. O zaman ne yapacağız? on sekizde dördü çarpacağız. dört kere sekiz çarpı işaretimizi koyalım. dört kere sekiz otuz ikinin ikisi elde var üç. dört kere bir dört. üç de elde yedi, yetmiş iki. Hemen kalanımız var mı? Var. Kalanla da toplayalım. yetmiş iki üç ile topladığımızda ne olur çocuklar? yetmiş beş sonucuna ulaşırız.
Doğru ve gerçek bilginin adresi Eğitim Kurdu, matematik yapmayan kalmasın diyor ve gününüz matematik olsun. Hoşça kalın.